N T V'de Bambaşka Sohbetler programını sunan ünlü oyuncu ve sunucu Ceyda Düvenci çekim sırasında fenalaşınca hastaneye kaldırıldı. N T V'de sunduğu Bambaşka Sohbetler programının çekimleri sırasında ateşi çıkan ve fenalaşan Ceyda Düvenci hastaneye kaldırıldı. Gazeteci Bilsen Altuntaş'ın haberine göre solunum yolları enfeksiyonu geçirdiği öğrenilen ünlü oyuncu hastanede bir gün kaldıktan sonra taburcu edildi. Temmuz ayında sekiz yıldır evli olduğu Bülent Şakrak'tan ayrılan Ceyda Düvenci, Star T V'de ekrana gelecek Saklambaç dizisinde rol alacak. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.